Evet, bugün on beş Mayıs iki bin on beş. Burası İzmir e, Karşıyaka ve İzmir Karşıyaka'da Sayın e, Yusuf Kalıncı Beyefendi ve yeğeni e, Hüseyin, Hüseyin kardeşimiz. E, Hüseyin Bey, bizi e, rekor gelişimi internetten buldunuz ve e, ofisimize geldiniz, rekor gelişimi aldınız.
Evet. Evet. Evet.
Bizi niye buldunuz? E, niye ta oraya kadar zahmet ettiniz? Anlatır mısınız?
Şimdi ben e, iki bin on üçte diktim bu fidanların hepsini buraya.
Evet.
Ama bunları diktiğimde bazılarında e, yani diye ağaç kökenli olanlarda değil de böyle süs olanlarda al şey verdiğim şeyleri aldım da bitki hani meyve olarak meyve ağaçlarındaki o hazzı alamadım yani. O eselmeyi sağlayamadım bir türlü.
Nedir onlar mesela?
Ne?
Mandalina,
Mandalina, zeytin fidanlarım vardı.
kayısı, domates fidesi.
Onlar kayısı eselmediler. Yani domates fidesi yaptım sonra. Hani bunun üstüne dedim.
Bunlarla alakalı e, düzgün bir sonuç alamadınız.
He. Aynen. Ondan sonra bunu araştırdım ben internetten ve e, bir, bir hani arkadaşı gördüm ve abisinin çok zeytin ağacı zamanında kaybettiğini ve bundan dolayı kahrettiğini.
Evet. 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 Evet.
O çok hoşuma gitti. Bir yandan duygusal araştırdım bunu ve yani kendi bitkilerimin üstüne bir sürü şey denememe rağmen bunları çözemediğimden dolayı bir de bana çok yakın oluşundan Karşıyaka'dan internetten araştırdım.
Evet. Evet.
Bir telefonda kardeşimiz aşağı kadar indi, beni karşıladı.
Evet. Evet.
Allah razı olsun. Aldım ben e, Mart'ın sonu, Nisan'ın başı gibi.
iki bin on beşin Mart'ında aldım.
Evet, iki bin on beşin.
Şu an Mayıs'ın on beşindeyiz. İki ay oldu yani.
Evet, ya iki ay, iki ay.
İki ay oldu.
iki ay önce bu taş gibi toprağa ben onu.
Evet. Bir taş gibi toprağı gösterelim. Lütfen, küremiz burada.
Evet.
Ee, bir bakın, atılmayan yer burası.
Evet, yani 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 evet, sert.
Çok sert. Şuraya geçelim.
Sert, yani sert.
Ne kadar...
Sert. Evet. Yani küre, evet.
Bak kürek büküldü. Kürek büküldü bakın.
Küreğimi bile büktü yani.
Küreği büktü.
Evet.
Bakın kırdı küreği.
Evet. Evet.
Bak sakin tutalım. Bakın kürek büküldü şimdi.
Evet. Evet.
Şöyle şuraya geçelim. Kullanılan yerlere geçelim.
Evet. Evet. Burada da böyle.
Evet. Yani gördüğünüz gibi kürek bükülmüş kürekle rahatlıkla yaklaşık olarak iki aydan beri herhangi bir işlem yapmadığınız halde toprak nemini görüyorsunuz bu arada.
Evet. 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 Yok, yok, yok. Yok. Evet.
Bakın toprak nemli olduğunu da görüyorsunuz haliyle.
Evet. Evet.
Şimdi e, gelelim. Şimdi siz mandalina lim, e, şeyiniz vardı. Bu gelişmiyordu. İki ay önce bu e, bozuk durumdaydı.
Bu evet tek daldı.
üç yaşında, iki yaşında mı? Kaç yaşında bu?
Bu üç yaşında.
üç yaşında.
Buradaki fidanların hepsi üç yaşında.
Oldukça geç kalmış. üç yaşına göre geç kalmıştı.
Bazıları değişik. Evet, geç kaldı, geç kaldı.
Evet, geç kalmıştı.
Yani şu şimdi bakın atıldıktan sonra, rekor gelişim atıldıktan sonra şu atan, bunlar hep atan yeni şeyler, filizler, sürgünler.
Evet. Sürgünler, filizler, fisiller.
Evet, yani şurada, şurada yani çok küçüktü yani.
Evet.
İki dal, iki dal ve sönmüş yani yaprakların genişliği bu kadar bile yoktu yani.
Evet, genişledi yapraklar.
Yani rekor gelişimi ben buna verdikten sonra bunların sanki bir ana sütü almış gibi cesine ana sütü bakın.
Evet. Evet.
Yani bir bebeğin anne sütünden nasıl anne sütü faydalıysa bunlara o kadar faydalı geldiğini gördüm.
Evet. Hı hı. Rekor gelişimi, rekor gelişimi.
Evet, aynen, aynen.
Evet. Yusuf abi şimdi bir de şuraya gelelim bakın.
Aynen.
E, bu da bizim e, soğuklarda zarar gören bir zeytin ağacımız.
Evet. Evet, evet, aynen.
Bakın to, e, tohurlar, şu yapraklar E, şeyler.
Aynen. Aynen. Aynen.
E, soğuklardan zarar görmeden önceki yapraklar.
Evet.
Bunlarsa soğuklardan sonra atanlar görüyorsunuz.
Sonra atanlar. Evet, evet, aynen, aynen. Bakın, bakın, bakın.
Nasıl filiz vermiş? İki aylık filiz bunlar yani.
Evet, iki aylık. Bakın şuradan itibaren.
Evet.
Bakın şuradan.
Evet.
Şuradan itibaren şunlar.
Bu da üç yaşında bir yine zeytin fidanı.
Evet, üç yaşında. üç yaşında.
Ve yaşına göre e, küçük kalmış yani.
Evet, küçük kalmış.
Ama e, ona rağmen neredeyse yüzde otuz gelişimini iki ayda biz büyütmüşüz yani.
Evet. Evet, aynen. Evet, aynen.
iki ayda görüyorsunuz bu şekilde.
Aynen. Aynen.
Ve kayısıya gelelim.
Aynen.
Yani daha başka zeytin fidanları da var.
Evet.
Kayısıya bakalım. Burada durum neydi acaba?
Kayısı da aynı. Ka- ka- kayısı işte yeğenimin yani boyundan bir karış daha uzundu yani kayısı.
Evet.
Yani sezona yani e, bahara girdiğimizde rekor, evet aynen rekor gelişimi vermeden önce yani evet yani şunlar atan kafadan üstten bütün dallara bir metre bunun bir faydasını gördüm yani rekor gelişimi.
Evet. Şu kadar şeydi. Evet. Şu anda ağaç olmuş yani. Tabi bu arada üzerinde tohum yok çünkü soğuktan e, don vurduktan sonra siz bunu kullandınız.
Yok, evet. Aynen aynen evet evet.
Ağacımız gayet sağlıklı.
Evet.
Peki komşularınız ne diyor? Şimdi siz dediniz ki ben bu site, burası bir, sizin bir hobi bahçeniz.
Evet.
Sitenizin dediniz ki kimse bu paraları verip de gelip de bahçesiyle ilgilenmez.
Evet. İlgilenmez.
Ama şimdi ne yapıyorlarmış?
Şimdi herkes soruyor ne kullanıyorsun diye.
Alacaklar yani.
Evet, ben ne diyorum, rekor gelişim ve adresi veriyorum. Nerede olduğunu.
<laughs> Allah razı olsun.
Diyorum isterseniz beraber gidelim.
Ha, gelin böyle isterseniz.
Yani inanın bakın ben yani müteşekkirim yani çok sağ olun.
Evet. Gelin böyle.
Hani böyle bir şey yemin ediyorum yani
Aynı şekilde yine zeytin fidanımız.
harika. Aynı aynı ondan evet o o baktığımızdan aynı.
Yine gelişmeyen üç yaşında olan, evet. Bakıyoruz bakın şunların hepsi taze filizlerimiz e, gayet atıldıktan sonra.
Evet. Evet aynen taze. Atıldıktan sonra bak. Şurası komple. Şu komple.
Evet, komple, komple.
Şu komple evet şu.
iki aylık sürgün o yani.
Evet iki aylık sürgün.
üç yaşında büyümeyen bir zeytin ağacındaki filiz bu.
Evet. Evet. Evet.
Bu arada gelelim domates fidelerine.
Evet domates fideleri.
Evet, geldik domates fidelerine.
Şunlara bunları ben kendim çekirdekten hobi olarak yetiştirdim.
Evet. Evet.
Bunları attım denemek amaçlı.
Evet.
Ama atmadığımın attığımın arasında çok fark oldu.
Şunlar bakın, şunlar şu birkaç tane olan sizin attığınız olanlar.
Tabii şunlar aynı. Evet. Evet, evet. Evet, evet. dört beş tanesini atmadıklarım evet.
Diğerleri atmadıklarınız.
Atmadıklarım onlar. Evet.
Ortadaki farkı görüyorsunuz. Yani çok çok son derece zayıflar ve boyları küçük, hacimleri küçük, yaprakları küçük yani.
Evet. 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 Yani bunları bardakta çimlendirdiğim zaman attım.
Evet.
Düşünün yani.
Evet, evet, evet o şekilde.
Hani şimdi değil yani. Bardaktayken attım.
Evet. Ee, peki ayrıca biz geldiğimizde rekor gelişimle alakalı bir şeyler diyordunuz.
Evet.
Yani ya bu nedir diye bir bize bir açıklama istiyorsunuz bizden.
Evet. Evet.
<laughs>
Evet. Nedir? Yani bunun formülü nedir? Nedir? Yani bu karışım nedir? Yani ben inanın çok merak ettim yani.
Evet.
Nedir?
Vallahi Yusuf abi biz de diyoruz ki üzümü niye bağını sorma, tamam mı?
Evet.
Olay budur.
Ama ama yani binlerce kere teşekkür ediyorum size.
Ha. Allah razı olsun.
Gerçekten.
Biz sizi mutlu gördüğümüz için biz sizden daha mutluyuz yani.
Bakın ben ben o ağaçları ben o ağaçları yaprak büken kurtundan kurtaramıyordum.
Evet.
İnanır mısınız?
Evet.
Yani o o yapraklar böyle kapanıyordu, kurtaramıyordum ve dökülüyordu, eselmiyordu.
Evet. Kapanıyordu. Evet. Dökülüyordu. Hangi ağaçları gösterelim?
Eselmiyordu.
Buyurun gelin.
Şeyler mandalina, mandalina evet.
Mandalina, evet. Evet. Bir de bu da yine bu da yine diğer mandalinalarımız, evet.
Şimdi bakın. Bakın evet evet bu zaten bitmişti bu.
Evet.
Bunda bir şey yoktu.
Yaprak büken hastalıklarından dolayı şu anda pırıl pırıl yine üç yıl önce diktiğiniz fidan büyümüyordu.
Evet yok şimdi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Evet. Evet evet hiçbir şey yok.
Zaten e, bir şey söyleyeyim ben size Yusuf Bey. Bunlar büyümeseydi Kurudu kuruyacaktı o zaman.
Evet.
Yani bunlar çünkü büyümeyen bir fidan, büyümeyen bir ceviz fidanı, bir herhangi fidan eğer büyümüyorsa bir süre sonra kurumaya mahkum arkadaşlar.
Evet, aynen. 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 Aynen.
Yani filiz vermiyorsa, sürgün vermiyorsa bu kurumanın en belirgin özelliğidir.
Aynen. Bakın. Evet. Evet.
Yaprak döküyorsa, yaprakları tutamıyorsa e, burada e, en belirgin özelliğidir.
Evet. Evet.
Başka e, evet, evet,
Bakın bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi gidelim arkadaşın mesela mandalininden yaprak bakın elleyin.
evet, evet.
Bir de bunu elleyin. Yaprağı elleyin. Yani yapraktaki kadife yumuşaklığını hissedebiliyorsunuz değil mi?
Şimdi tabii tabii Yusuf Bey zaten bakın daha çok erken, iki ayda bunları verdik.
Evet. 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 Evet.
Ancak süreç devam ediyor. Bu ürün iki yılda bir atılan bir üründür.
Evet. Evet.
Zaten toprağınız taş gibi. Bakın burası düzgün.
Evet. Burası yumuşak abi bak.
Dolayısıyla ha görüyorsunuz yani rahatlıkla ha.
Bak. Ah.
Çok güzel şekilde toprak yumuşaklığı tabii görmez miyiz yani?
Görüyor musun? E, elimle.
Ondan sonra buyurun gelin diğer man...
Şuraya.
Şimdi bu tesadüf olsa bakın o mandalini yaptı, bu mandalini yaptı, bu zeytini yaptı, bunu yaptı.
Evet.
Bakın e, yine aynı şekilde zeytinimiz.
üç yaşında evet.
Diğer mandaline bakalım, gelin buyurun. Aynı şekilde bu da aynı. Bakın bunda da aynı şekilde yeni yeni fisiller görüyorsunuz, sürgünleri.
Evet. Evet.
Bakın hepsi taze, pırıl pırıl e, böyle bu şekilde.
Hepsi hepsi abi hepsi. Hepsi bunların yeni. Bunlar şurada üç tane dal vardı işte.
Evet.
Şunlar.
Evet.
Şu, şurası bak yeni atan şurası.
Evet.
Burası yeni atan bakın. Şu, şu çatal, şu çatal yeni atan şu.
Tabii ki. Evet, evet.
Anlatabildim mi? Bir de yaprakların iriliğine bakın.
Aynen öyle. Evet.
Yani kadife gibi yaprak.
Hüseyin sence nasıl olmuşlar ağaçlar?
Bana çok güzel olmuş.
Hüseyin'in çok emeği vardır burada.
Öyle mi?
Bakımda, sulamada, bakımda, gübrede, çapada.
Ama maşallah ne kadar akıllı. Evet.
Yani
Toprak yumuşak mı fark ettin mi altlarına? Şaşırıyor musun peki orası niye yumuşak orası böyle şey diye?
Evet. Yani zaten buraya ge- getirdiklerinde, kamyonun döktüklerinde beraber yap yani beraber yaptığımız için yani e, eskiden daha çok e, yani sertti ama şimdi daha yumuşak oldu, daha güzel oldu.
Ha. Kameraya konuş hayatım ha. Ha. Daha yumuşak olduğunu görüyorsun tatlım. Ee, Yusuf Beyciğim çok teşekkür ederim.
bir şey değil. Yukarıda da var ağaçlarım.
Ee,
Eriği sizin için üç tane bıraktım.
he.
Çocukların araklamadığı erikleri.
He.
Oradan size erik yedireceğim şimdi.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Heh.
Oraya ayrıca gidelim o zaman. Onu ayrı çekelim isterseniz. Bir tane de çekelim.
Tamam.
Onu ayrı çekelim.
Tamam. Hani orada da var çünkü mandalinim, limonum.
Ee, anladım. Anladım. Ee, tamam.
Limonum var orada.
Oraya da çekelim çünkü uzayacak kamera yoksa.
Tamam. Tamam.
Orada ayrıca çekelim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Rekor gelişim müşterimiz Yusuf Beyefendi.
Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok sağ olun.
Kendisi İzmir Urlalı bu arada.
Evet.
Ha, onu da söylemeyi unuttuk haliyle.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi sağ olun.
Sağ olun.